Başladım. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Cahit Emre Tagay, yani saygılı Türk. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Rıza ile birlikte sohbet edeceğiz. Gece bitişi sohbeti. Nasılsın Rıza? Rıza'dan ses yok şu an.
İyiyim efendim.
İyi. Arkadaşlar şu arkada gördüğünüz yazıyı arkadaşlar Rıza yaptı. Bana yolladı sağ olsun. Bunu kanal fotoğrafı olarak yapacağız. Şimdi Rıza, nasılsın kanka?
İyiyim.
Şimdi arkadaşlar bu gece bitiş sohbetinde nelerden bahsedeceğiz? Şimdi onu söyleyeyim. Arkadaşlar videolardan, çektiğimiz videolardan bahsedeceğiz. Yarın ne çekebiliriz onlardan bahsedeceğiz.
Ah.
Şimdi Rıza'nın da bir kanalı var arkadaşlar. Rıza'nın kanalı neydi, adını değiştirdin galiba sen.
Arkadaşlar benim kanalım Türk in the Game. Yani ben aslında benim kanalım tamamen Türkçe olarak bir tasarım olarak şey yapıldı. Ne bileyim. Bu kadar.
Evet, Türkçe olarak
Kanalımı arkadaşlar açıklamalarda bulabilirsiniz.
kanal arkadaşlar Türk in the Game. Şimdi Rıza, bugün sen neler çektin Rıza? Ne videolar çektin? Ya da çektin mi video? Çekmedin mi?
Hiç. Benim kanalım bir yıldır videosuz. Ve ben video çekmeye çalışıyorum. Hatta yeni bilgisayar bile aldım. Onunla bile video çekemiyorum. Çünkü canım istemiyor.
Windows 10 değil mi? Windows 10 değil mi bilgisayar senin?
Windows 10 sıkıntılı ya.
Aynen kanka.
Kesinlikle yaptırmayın arkadaşlar.
Şimdi
Daha da.
daha da öyle. Arkadaşlar benim çektiğim videolardan bahsedeyim size. Bugün Minecraft bölüm 5 çektim. Arkadaşlar Minecraft konusunda şöyle. Arkadaşlar artık hani Minecraft her gün mesela 1, 2, 3 diye gelmeyecek. Neden derseniz arkadaşlar çok yoruluyorum arkadaşlar videoyu çekerken. Çünkü hem 2 saat uğraşmakta uğraşıyorum arkadaşlar, ses kalitesi falan.
Çok yoruluyor.
Hem de nedir onun adı, kendimi göstermemesinden şeyler yapmaya çalışıyorum. Cidden beni yoruyor ama böyle hani yok işte rahatlatıcı videolar vesaire arkadaşlar, bunlar beni yormuyor. O yüzden ben bunları çektim arkadaşlar. Her gün 12'de çekmeye çalışacağım. İnşallah çekebilirim. Yani 2 saat uğraşıyor sayılırım. 2 saatte video yükleniyor. Yani 4 saat etti, 4 saat yani çok uğraşıyorum arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ama Minecraft yarın da gelme ihtimali var tabii ki. Şimdi ikinci videomuzda artık arkadaşlar yani YouTube'a baktığımda neler yapılıyor onlara bakacağım arkadaşlar. İstediğiniz bir oyun varsa arkadaşlar benim çekmek istediğim yani çekebildiğim PD2 var arkadaşlar. The Forest ya da Minecraft diyeyim. Minecraft zaten çekeceğim. Minecraft dışında PD2 mi The Forest mı, bunlardan seçebilirsiniz arkadaşlar. Size bir şey kalmış.
Bir dakika Cahit, ben geliyorum. Siz konuşa durun.
Tamam arkadaşlar ne çekeceğimizi söyleyeyim. Ya PD2 arkadaşlar ya The Forest çekebilirim arkadaşlar. Bunlardan şey yapabilirsiniz. Nasıl diyeyim? Hani yorumlarda paylaşabilirsiniz. Zaten bir 6 abonem var. 6 aboneye çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi yazı güzel mi arkadaşlar? Rıza yolladı sağ olsun. Çok güzel mi arkadaşlar? Kendim de nasıl kanal fotoğrafı yapılmasını buldum. Ve daha yeni buldum. Rıza gönderdikten sonra buldum. Rıza da göndermiş. Çok güzel olmuş bence. Buradan Rıza'ya teşekkür ederim. Şimdi bence çok güzel olmuş arkadaşlar ama arkaya atamıyorum. Yani şeye atamıyorum. Nasıl diyeyim? YouTube nasıl diyeyim? İşte kanal ekranına kanal mı? Yani neyse işte anladınız siz, atamıyorum arkadaşlar. O yüzden dolayı biraz sıkıntı.
Nasıl yani?
Efendim?
Ne de sıkıntı yaşıyorsun?
Ne mi? Bunu arkaya atıyorduk ya.
Aha. Ha, arkadaşlar bir de şifreyi unutmuş.
Atamıyoruz.
Sıkıntı.
Sıkıntı.
Aynen. Çok büyük bir sıkıntı. Şimdi ne desek?
Kanka ben kendim yapabilirim aslında kendime fotoğraf da.
Ya o biraz şey oluyor ya.
Ne oluyor?
Zorluk çıkartıyor.
Bilmiyorum ya. Arkası bence güzel oldu bence. Değil mi?
Şimdi arkadaşlar bir de benim kanalıma bakarsak benim kanal şu anda aktif, hani neredeyse az aktiflik var.
Arkaya masaüstü ekledim.
Kanalda ben bu sene indirebilirsem GTA 5 düşünüyorum. Modern Warfare'ı düşünüyorum. Counter Strike 1.6 artı Metin 2 düşünüyorum. Olmazsa ilginç bilgilere de şey yapacağım. Yani bu kadar. Eğer kanalımı da merak ediyorsanız kanalımın açıklama kısmında her şey tek tek yazıyor.
Aynen arkadaşlar.
Ne diyeyim?
Evet arkadaşlar.
Söz sende Cahit.
Evet, bildiğiniz gibi gece bitişi programı gibi bir şey yapacağımı söylemiştim. Tabi bu 8 dakikalık 9 dakikalık olacak. Şimdi Crack'li indiremedim de arkadaşlar. Crack'li de indirmeye çalışacağım. Arkadaşlar burada bu arada Rıza'nın çok iyi bir kanalı var. Windows 10'u var ve GTA 5 Modern Warfare çekebilir arkadaşlar. Çok güzel oyunları var. İsterseniz abone olabilirsiniz. Benim dışında da abone olabilirsiniz. Fark etmez. Çok güzel bir kanalı var diyeyim size. Bence abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Vallahi senin de öyle Cahit.
Nereye baksan kötü lan. <laughs> Minecraft bölüm çekiyorum. 2 saattir Minecraft çekiyorum. Başka oyun çekemiyorum ki. Aslında PD2'yi düşünüyorum da. Cumartesi pazar gelecek o PD2. Cumartesi pazar 12'de hep galiba. 12'de çekeceğim. Bu arada arkadaşlar velet oyuncağını aldım. Bakın. Çok güzel değil mi? Velet oyuncakları. Velet Toy Shop.
Göstersene bir şeyden Messenger'dan.
Gel kanka göstereyim.
Aç kamerayı.
Ha dur bekle. Velet oyuncakları.
<laughs>
Veletler çok isterler. Böyle yani. <laughs> Şimdi nasıl diyeyim, bir saniye, şu bendik am.
Aynen.
Bendik ve am. Evet.
Ya yapma şu espriyi.
Yani artık adını nasıl bulmuşlarsa Türk değildir inşallah adamlar yani. Türkse sıkıntı büyük.
Adamlar
Şimdi velet oyuncağım elimde olsun arkadaşlar. Şimdi
çünkü velet.
evet velet. Velet off.
<laughs>
Velet off Rıza. Zukka biliyet. Zukka biliyet Ruska.
Kurva, kurva.
Ruslar bizi izliyorsa <laughs> yani şu an Ruski bilet.
Hayır, WhatsApp my channel in the açıklama in kanal.
Ruski. In the açıklama video. Video in the açıklama, okey mi? Neyse, gördüğünüz gibi arkadaşlar bence çok güzel oldu arka fotoğraf. Yani masa üstündeki fotoğraf ama maalesef arkadaşlar bunun kanala bir atabilsem var ya efsane olur ama olmuyor ama koy. Tövbe tövbe. <laughs> Şimdi şu görüyor musunuz güzelliği? Rıza sağ olsun yaptım. Şimdi neden bahsedeceksin Rıza?
Sen beni kamerada gösteriyor musun Cao?
Hayır kanka, çok az gösterdim. Göstereyim al. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Rıza'nın tipi de bu.
Hello.
Rıza'nın tipi de bu arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, ben aslında Türk ajanıyım. MIT'e çalışıyorum. <laughs> Allah'ım yarabbim.
CSGO MIT'te çalışıyor arkadaşlar.
Yo, TSK'ya alınmıştım bir ara. Hani alınacaktım. Atılmadım.
Kaç yaşındasın acaba sen kardeşim?
Kanka TSK dediğim CS TSK.
Al işte arkadaşlar ya, CSTSG'da çalışıyordu adam ama çalışamadı ve MIT'e girdi arkadaşlar. CS'de MIT'ten yardım istemişler, ona gitti. Ne diyelim? CSGO Show. CS Offensive Crazy Bitch. Evet. Çok mantıklı. Tipe bakar mısın ya? Ne yapıyorum? Kafa sallıyor 2 saattir. Neyse ben senin tipini kapatıyorum şimdi. Tipini. Neyse arkadaşlar bu videoda burada bitsin bence. Dediğim gibi arkadaşlar benim
Hadi arkadaşlar bay bay. İyi günler. Selamünaleyküm. Bay bay.
selamun aleyküm diyor, iyi günler diyor. Neyse arkadaşlar bu videoda burada bitsin. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer arkadaşlar beğenecekseniz beğenmeyi, abone olun.
Kameranı açsana bir.
Eğer arkadaşlar daha çok videomu görmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın.
Cahit kapatma bir, kapatma kapatma.
Görüşürüz. Ne ya IQ ya hadi. Oğlum.
Video kamerayı aç.
Kameram zaten, kameram var. Gerizekalı.
Gösteriyor mu beni?
Evet.
Arkadaşlar iyi günler. Hepinize esenlikler. Bay bay.